Bu tür bir yoz inovasyona ve merdiven altı kara ekonomiye değil, Cumhuriyet'in yirmi birinci yüzyılında katılımcı bir kalkınma stratejisine gereksinim duymaktadır.
Sana Değerli arkadaşlar. Öğlende bir hamburger ikram edeyim sana.
Heyeti saygıyla
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, basının değerli emekçileri ve bu salonda bize hizmet eden değerli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Düzce'de gerçekleşen depremde yaralanan yurttaşlarımıza acil şifalar diliyorum Sayın Bakan. Bakın niye depremden korkuyoruz Sayın Bakan? Şimdi Japonya'daki yurttaşlar depremden korkuyorlar mı? Korkmuyorlar, hayır. Çünkü niye? Bilimin ve teknolojinin emrettiği şekilde binalar yapıyorlar. Çok şiddetli depremler olsa bile depremden korkmuyorlar. Ama bizim ülkemizde bir deprem korkusu var. Niye? Bilimden ve teknolojiden uzak yapılaşmalar yaptığımız için. Bakın bilim ve teknoloji yaşamsal önemdedir. Sayın Bakan, siz de bugün sunumunuzda yaptınız. Vallahi benim için yeniden bir hayal kırıklığı. Geçen yıl yaptığımız konuşmanın hiçbirine bakmamışsınız. Copy paste edip getirmişsiniz buraya konuşmanızı. Bakın şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl dedik ki ya bu sanayi dediğimiz şey, üretim şeyi dediğimiz şeyin faktörleri nedir? Sermayedir değil mi? Siz bunu önemsiyorsunuz ve sunumunuzu yalnızca sermaye odaklı yaptınız. Yani patronlar odaklı yaptınız. Ama bunun iki tane daha faktörü var değil mi? Bunlar olmazsa olmaz. Biri nedir? Emektir. Bir kere emek demediniz. Bir kere işçi demediniz. Emekçi demediniz Sayın Bakan. Milyonlarca emekçinin emeğiyle bu ürünler üretiliyor. Şu önünüze koyduğunuz ürünler emekçilerin emeğiyle üretiliyor. Siz ne yapıyorsunuz? Emekçilerden bir kere bile bahsetmiyorsunuz. Bakın Amasra'da kırk bir yurttaşımız katledildi. Sizin yanlış politikalarınız yüzünden. Keşke şu savaş uçağının parçalarına değil de orada o madencileri daha etkin bir şekilde kurtaracak teknolojileri geliştirseydiniz. Orada çalışmayan teknolojileri geliştirseydiniz de maden emekçileri ölmeseydi. Binlerce emekçi bu ülkede katlediliyor. Onlara dair tek bir kelime ettiniz mi? Niye? Emek önemli değil kardeş. İşçi ölür, patron zenginleşir. Sizin başka bir derdiniz yok. Başka ne faktörü var üretimin Sayın Bakan? Ondan da hiç bahsetmediniz. Doğa değil mi? Doğal kaynaklar. Doğal kaynaklar olmadan Sayın Bakan üretim yapılabilir mi? Ama bundan da bahsetmediniz. Niye? Sizin sanayi politikanız emek sömürüsüne ve doğa sömürüsüne dayanıyor Sayın Bakan. Bakın Sayın Bakan, milyonlarca emekçi, işçi ne durumda diye hiç merak ediyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bakın memlekette iki kuyruk var şu anda sizin yanlış politikalarınız yüzünden. Biri Sayın Bakan ekmek kuyrukları. Yurttaşlarımız ucuz ekmek almak için milyonlarca yurttaşımız kuyrukta bekliyor. Biri o kuyruk. Bir de sizin sunumunuzda belirttiğiniz vizyonunuz çerçevesinde zenginleşen Yüzde birin Sayın Bakan kuyrukları, onlar hangi kuyrukta biliyor musunuz? Lüks araba kuyruklarında. Siz biliyor musunuz Sayın Bakan, bugün bir lüks araba bayini arayın. Ya ben on beş milyonluk, yirmi milyonluk bir arabaya bineceğim, Mercedes'e bineceğim deyin. Size altı ay sonrasına, bir yıl sonrasına sıra veriyorlar. Niye? Çünkü sizin bu epistemolojik, heterodoks, nörolojik politikalarınız yüzde biri zenginleştirirken geri kalanı sefalete sürüklüyor. Sayın Bakan, bakın Sayın Bakan, şimdi açıkça söyleyeyim, açıkça söyleyeyim, üretimde, üretimde bir katma değer çıkar değil mi? Katma değer konusunda sıkıntılarımız var. Peki bu katma değeri nasıl paylaştırırsınız? Katma değer nasıl paylaştırılır? Siz hadi bir kurt olun, bir av yakalamış olun. Hani siz kurtsunuz ya, bir av yakalamış olun. Kurt nasıl paylaştırır bunu Sayın Bakan? Bak size tablonuzu göstereyim. Karneniz burada. Bu karne neyi gösteriyor biliyor musunuz? Sermaye ve iş gücünün gelirden aldığı pay. Yani seksen beş milyon çalışıyor Sayın Bakan, değil mi? Bunu adil paylaştırmamız lazım. Siz kurtsunuz ya, yakaladınız bir av, hadi paylaştırın. Yüzde bire, yani patronların aldığı pay bu epistemolojik, heterodoks, nörolojik politikalar sonucunda son iki yılda bakın yüzde kırk ikiden yüzde elli altıya yükselmiş. E geri kalan peki değerli bakan, milyonlarca emekçinin aldığı pay ne olmuş? Yüzde otuz dokuzdan yüzde yirmi beşe düşmüş. Sayın Bakan, kurt böyle paylaşım yapar mı ya? Kuzulara şah olsun diye bir laf var ya. Kurt böyle paylaşım yapar mı? Burada bir hak, burada bir adalet siz görüyor musunuz? Ben görmüyorum ama siz zaten sunumunuzda emekçilerden bahsetmiyorsunuz. Emekçilerle bir derdiniz yok. Emekçilerin bir derdi yok. Emekçiler ölsün. Emekçiler iş cinayetlerinde katledilsin. Emekçilerin emeği sömürülsün. Sayın Bakan, şu anda açlık sınırının ne olduğunu biliyor musunuz ya? Hani siz hep patronlara toplanıyorsunuz ya, siz bilmezsiniz. Bir emekçi kahvesine gitmemişsinizdir. Bir emekçi lokantasında yemek yememişsinizdir Sayın Bakan. Şu anda çalışan milyonlarca emekçinin üçte ikisi açlık sınırının altında çalışıyor. Açlık sınırı ne? sekiz bin lira. Emekçilerin üçte ikisi bu sekiz bin liranın altında maaşla çalışıyor. Emekçilerin üçte ikisini açlık sınırının altına mahkum ettiniz. Peki geri kalan üçte biri ne yapıyor? Yok, yoksulluk sınırı ne, sınırı ne Sayın Bakan? yirmi beş bin lira. Ben size soruyorum, net bir soru. Bu ülkede yirmi beş bin liranın üzerinde çalışan, maaşla çalışan işçi var mı Sayın Bakan?
Var mı? Bence yok. Ben görmedim. yirmi beş binden üzerinde maaşla çalışan işçi yok. Demek ki işçilerimizin tamamı yoksulluk sınırının altında maaşla çalışıyor. Hadi buyurun. Bakın sizin bu paylaşımınız, kurtsunuz ya, paylaşımınızda patronları zenginleştirdiniz, lüks araba kuyruklarında lüks çatapat içinde yaşıyorlar. Ama emekçiler sefalet içinde yaşıyorlar sizin sanayi politikalarınız sonucunda. Sayın Bakan, önemli olan katma değerdir değil mi bir üretimde? Ve bu katma değerin nasıl paylaşıldığıdır. Ya katma değer olarak bakın size söyleyeyim, niye biz katma değer yaratamıyoruz ve niye böyle adaletsiz paylaşıyoruz? Bakın bizim asgari ücretlimiz ne maaş alıyor Sayın Bakan? beş bin beş yüz lira değil mi? Kaç euro yapar? üç yüz euro bile yapmaz Sayın Bakan. Peki aynı işi yapan Almanya'daki bir işçi ne maaş alıyor? üç bin euro maaş alıyor en azından. Yani bizim emekçimizin, Ahmet'imizin, Mehmet'imizin, Delal'imizin, Agop'umuzun emeğinin on katı daha fazla maaş alıyor. Ya bu nasıl oluyor diye hiç düşündüğünüz oldu mu Sayın Bakan? Hani emekçiden hiç bahsetmediniz ama ya acaba Hans, George üç bin euro maaş alırken benim Ahmet'im, Mehmet'im, Ayşem, Agop'um niye üç yüz euro maaşla çalışıyor diye hiç düşündünüz mü ya? Size net bir soru soruyorum. Bir kere düşünün ya, niye böyle oluyor? Niye? Çünkü katma değer üretmek gibi derdiniz yok. Emek sömürüsüne, doğa sömürüsüne dayalı bir ekonomi sizin için yeterli Sayın Bakan. Bakın biz ne öneriyoruz biliyor musunuz H D P olarak? Bakın. Ne öneriyoruz? Oku bakayım. Asgari ücret on iki bin beş yüz T L olsun diyoruz. Siz bunu destekler misiniz Sayın Bakan? Desteklemezsiniz. Niye? Siz patronların bakanısınız çünkü. Dersiniz ki bunu patronlar ödeyemez arkadaş. Batar benim patronlarım dersiniz. Ya on iki bin beş yüz lira kaç para yapar ya? Kaç para yapar Sayın Bakan? altı yüz euro yapar ya. Bak Almanya'da üç yüz euro ver, üç bin euro veriyor aynı e, e, Almanya'daki emekçiye. altı yüz euroyu bile çok görürsünüz değil mi? Patronlar batar dersiniz. Niye? Çünkü siz patronların her gün sırtına masaj yapıyorsunuz. Aman patronlara bir şey olmasın. Aman benim patronumun ne derdi var, ben onun yanına koşayım. Ona teşvik vereyim, vergi desteği vereyim, bedava arazi vereyim, ne istiyorsa vereyim. E böyle patronun keyfi yerindeyken Sayın Bakan Ar GE'ye yatırım yapar mı? İnovasyona yatırım yapar mı? üç yüz euroya emekçi pazarlıyorsunuz siz ya. Ahmet'in, Mehmet'in emeğini üç yüz euroya pazarlıyorsunuz. Kime? Hans'a, George'a. Benim Ahmet'im, Mehmet'im, Delal'im, Agop'um üretecek. Kime üretecek? Ahmet, Mehmet tüketemeyecek. Hans'a, George'a üretecek. Sayın Bakan.
Değerli arkadaşlar, sıra gelince cevap verirsiniz. Rica ediyorum. Müdahalede bulunmayın.
Bakın. Bakın. Ya Garo bir sus be.
Size de sıra gelecek.
Yeter artık sen yaptın.
Cevap verirsiniz.
Yeter be. Her gün bağırıyorsun, sus be. Ayıp be.
Ya sana ne, sana ne ya, bir sus ya.
Değerli arkadaşlar, sıra gelince herkes fikirlerini ifade edecek.
Sayın Bakan, bakın, bakın,
Rica ediyorum, sakin olalım.
bakın Ar-Ge, Ar-Ge, ya şu Cora'yı bir susturur musunuz Allah'ını severseniz ya.
Değerli arkadaşlar, ben herkesi uyarıyorum ama maalesef herhalde yorulduk artık maraton
Ya sana ne, bakan cevap ver. Sana ne?
Süremi durdurur musun Sayın Başkan?
usulünde. Defalarca uyarıyorum.
Sayın Bakan, bakın bak sonra söylüyorum.
Sayın Cora, Sayın Cora, Sayın Cora, Sayın Cora.
İnovasyona, Ar-Ge'ye ayrılan payı söylüyorum. Bak Volkswagen, Cora, ya bir sus ya.
Bir, bir saniye süreyi bir durduralım, süreyi bir durduralım.
Ya
Bak,
Süreyi bir durduralım.
başkan.
Sayın Paylan bir saniye.
bak Volkswagen,
Sayın Paylan, bir saniye süreyi durdurdum. Merak etmeyin, süreniz devam edecek. Salih Bey, değerli kardeşim Salih Bey. Gün boyu konuşacağız. Söz istersiniz, bir usulümüz var.
Ya bunu bunun için getirmişler.
Ya olabilir ama laf atmak da doğru değil. Doğru değil.
Sayın Bakan, siz, siz,
Usulümüzde yok. Usulümüzde yok. İltizamı açısından hatiplerin laf atılması doğru değil.
siz,
Hakaret olmayabilir. Eyvallah, ona bir şey demiyorum.
siz, siz memleketi uçuruyorum diyorsunuz değil mi?
Eyvallah. Ama size söz vereceğim, o zaman cevap verin. Böyle bir usulümüz yok. Herkes böyle yaparsa biz de yönetemeyiz burayı. Rica ediyorum.
Ya bir dakika Ali, bir dakika ya.
Değerli arkadaşlar, Salih Bey, hakaret ettiğinizi söylemiyorum.
Ali, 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 biz, Ali polemik yapma.
Ne dediğinizi de doğrusu duymadım. Ama laf atmak da doğru değil. Bir düzenimiz var, usulümüze uygun değil. Size söz vereceğim öğleden sonra istersiniz. Fikirlerinizi eleştiri, elbette eleştirme hakkınız var.
Sayın Başkan ben de devam edeyim.
Ama yeri zamanı gelince herkes için bu geçerli.
Sayın Başkan, ya benim...
De, serbest değil, onu da uyardım. Bakın iki yanlış bir doğru etmez. İki yanlış bir doğru etmez Salih Bey. Başkasının yaptığı yanlış sizin de yanlış yapmanızı meşru hale getirmez. İki yanlış bir doğru etmez. Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Sayın Başkan ben devam edeyim. Yeter artık polemi, Salih'le polemiğe girmeyin ya.
Salih Bey isterseniz siz buyurun devam edin.
Ayıp be artık ya.
Böyle
Her gün aynı şeyi yapıyorsun.
Ya komisyon düzeni bozmak için getirmişler.
rica ediyorum. Böyle şey olur mu?
Özellikle göndermişler buraya. Bu görev için gelmiş.
Evet.
Değerli arkadaşlar, Salih Bey müsaade ederseniz çalışmaya devam edeceğim.
Ben sanayi komisyonundayım. Ben sanayi komisyonundayım.
Ya Ali girme polemiğe Allah'ını seversen ya.
Tamam, onun için görevlendirmişler.
İşi gücü bu zaten, başka bir işi yok burada.
Lütfen devam edelim. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, Sayın Bakan, bakın uçuyoruz diyorsunuz ya. Uçuyoruz diyorsunuz değil mi? Ay'a gideceksiniz, hani sert iniş falan yapacaktınız ya Ay'a iki bin yirmi üçte. Ben size soruyorum, kimi uçuruyorsunuz ya? Kim uçuyor gerçekten? Bir de şunu soruyorum Sayın Bakan, hani patronları uçuruyorsunuz bu ayrı da. Yani sanki dünya yerinde duruyor, bir tek siz bir şey yapıyorsunuz. Ya memleketimizin nüfusu ne? seksen beş milyon değil mi? Mültecilere katsak doksan beş milyona varıyoruz. Yani dünya nüfusunun yüzde birinden fazla nüfusumuz var değil mi? Dünya nüfusu sekiz milyar. Bizim dünya ekonomisinden aldığımız pay yüzde bir mi Sayın Bakan? Değil. sıfır nokta sekiz küsür.
Bak sıfır nokta sekizin bile altına düştü, doğru. sıfır nokta sekiz. Yani yüzde bir nüfusumuz var, yüzde bir pay almıyoruz. Ya otuz kırk yıl önce de biz sıfır nokta sekizlere dokuzlardaydık. Ne değişti o zaman? Sanki dünya duruyor, bir tek siz bir şey yapıyorsunuz. Sizin alameti farikanız şu, dünya nüfusunun yüzde biriysek, biz dünya ekonomisinden yüzde bir buçuk, yüzde iki alabilen bir, olabilen bir ekonomi olduysak siz kendinizi övünebilirsiniz. Hani iki bin yirmi üç yılı hedefleri vardı ya, iki trilyonluk bir ekonomi yapacaktınız. Bak olmadı. Niye olmadı söyleyeyim Sayın Bakan. Çünkü bir istibdad rejimi yarattınız. Korkuya dayalı, baskıya dayalı bir rejim yarattınız. Üniversitelerimiz özgür değil. Özgür olmayan üniversitelerde bilim bekleyemezsiniz. Bilim olmayan yere teknoloji olmaz. Teknoloji olmayan yerde sanayi olmaz. Ar-Ge olmayan yerde katma değer olmaz. Ondan sonra siz Ahmet'imi, Mehmet'imi üç yüz euroya çalıştırırsınız tabii ki. Bak Hans George üç bin euroya çalışıyor. Sayın Bakan, Cora da duysun. Volkswagen, bak Volkswagen şirketi diyorum bak. Araştırma geliştirmeye her yıl on beş milyar euro kaynak ayırıyor. Bir şirket ya. Dünyadaki bir şirketten bahsediyoruz. on beş milyar euro bir şirket. Biz ne ayırıyoruz Sayın Bakan? Türkiye olarak bütün araştırma geliştirmeye katıl. Bu rakamın çok altında. Yani bir şirketin araştırma geliştirmeye ayırdığı paranın çok altında bir parayı araştırma geliştirmeye ayırarak biz nasıl dünyayı yakalayacağız Sayın Bakan? Bakın size söyleyeyim Sayın Bakan. Siz patronlara diyorum ya, her gün patronlara çalışıyorsunuz. Patronlara neredeyse masaj yapacaksınız. Aman patronların keyfi bozulmasın diye. Bakın ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu politikanız, bu politikanız bir servet transferi yaratıyor, servet transferi. Bak krediye ulaşması lazım değil mi patronların? Kredi, krediye ulaşanlar yüzde kaçla kredi alıyorlar Sayın Bakan? Yüzde on dört ile on üçle değil mi? Yani çünkü on üç, on dört, on beşte kredi alıyorlar. Enflasyon ne? Yüzde yüz, yüzde yüz elli. Sayın Bakan, bu krediye ulaşabilenler bir serveti elde etmiş olmuyorlar mı? Oluyorlar. Öyle değil mi? Çünkü ya, ürünlere yüzde yüz, yüzde iki yüz zamlanırken yüzde on beşte kredi kullanıyorlar. Trilyonlarca lira patronlara aktarıyorsunuz. Peki Sayın Bakan, emekçiler bu kredilere ulaşabiliyor mu? Yoksullar bu kredilere ulaşabiliyor mu? Hayır, ulaşamıyorlar Sayın Bakan. Çok daha büyük bedelle ulaşabiliyorlar ve çoğu ulaşamıyor. Patronlara bu kadar kredi aktardığınız için patronlar daha fazla zenginleşiyorlar. Size bir şey daha söyleyeyim. Kredide de ayrımcılık var. Yandaş şirketlere kredi akıyor. Evet, krediyi ucuzlattınız ama kredi yandaşlara akıyor. Özellikle gelin Diyarbakır'a. Diyarbakır'da kredi yok. KOBİ'ler, işletmeler kredi bulamıyorlar. Burada da bir ayrımcılık var Sayın Bakan. Bu anlamda bu servet transferi çarkını hep beraber durdurmalıyız.
Sayın Bakan, size şunu da söyleyeceğim bakın. Niye biz nal topluyoruz biliyor musunuz? Bu beyin göçünü söyledim. İstibdad rejimi yüzünden gençlerimiz yurt dışına kaçıyorlar ve yurt dışında bilim ve teknoloji üretiyorlar. Bu yüzden de biz kalıcı bir yoksul bir ülke olarak kalabiliriz. Bakın sanayi devriminde biz kaçırdık. Biliyorsunuz çok geriden takip ettik sanayi devrimini. Teknolojik devrimde geriden takip ettik. Siz şimdi diyorsunuz ki biz yeni teknolojileri yakalayacağız. Bununla ilgili bir çaba içindesiniz biliyorum. Ama bakın yeşil devrimden bahsediyorsak, bir dijital devrimden bahsediyorsak bu beyin göçünü tersine çevirmeliyiz. Yani bu istibdad rejimi içinde gençlerimiz durmak istemiyor. Hiç gençlerle bir araya geliyor musunuz bilmiyorum ama onlar bakın tweet bile atamadıkları bir ülkede bilim üretemeyeceklerini biliyorlar. Bir fikirlerini açıkladıkları anda hapse girdikleri bir ülkede Sayın Bakan geleceklerini görmüyorlar. O yüzden de siz düşük katma değerli ürünlere ülkemizi hapsediyorsunuz ve bir yoksulluk sarmalı içindeyiz Sayın Bakan. Bakın size söyleyeyim. Enflasyondan siz memnun musunuz bilmiyorum ama hani patronlar çok memnun Sayın Bakan. Peki enflasyon patronlara yarıyor da servetlerine servet katıyor da niye? Çünkü onlar ürünlerine istedikleri gibi zam yapıyorlar. Peki enflasyon da Ahmet'in, Mehmet'in, Delal'in, Agop'un alım gücünü bitiriyor. Ne yapacağız? Şimdi alım gücü olmayan bir yerde Sayın Bakan, sanayici ürettiği ürünü kime satar? Şimdi sanayici ürün, ürün üretiyor değil mi? Kime satıyor Sayın Bakan? Ya Hans'a, George'a satıyor. Ahmet'in, Mehmet'in alım gücünü yükseltmeden Sayın Bakan, sanayide ürettiğiniz bu ürünleri yalnızca yüzde bir alabiliyorsa, patronlar alabiliyorsa o ekonominin sağlıklı bir ekonomi olma şansı var mı? Hayır, yok Sayın Bakan. Bu açıdan bu makro dengeler konusunda size öneriyorum. Sayın Nebati ile konuşun. Bu epistemolojik, nörolojik, heterodoks politikalardan vazgeçsin. Bunlar yurttaşımızın alım gücünü bitiriyor. Bu da sanayicilerin ürettiği ürünleri alım gücü alı almasını imkansız hale getiriyor. Sayın Bakan, siz dediniz ki biz yalnızca silah sanayine yatırım yapmıyoruz. Hani ben yıllardır sizi bu konuda eleştiriyordum. İşte sağlıkla ilgili de bir ürün getirmişsiniz, sizi tebrik ediyorum. Gerçekten bu konudaki çabalarınızın sürmesini istiyorum. Ama şunu bilmenizi isterim. Teknofestler çoğunlukla silah sanayi ile ilgili Sayın Bakan ve bu konularda övünüyorsunuz. Bakın size söyleyeyim. Almanya ve Japonya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan önce hep silah sanayine yatırım yaptılar. Hep de böyle genişlemeci politikalar, güvenlikçi politikalar çerçevesinde baktılar dünyaya. Ve hem Almanya'yı hem Japonya'yı felakete sürüklediler, hem de dünyayı felakete sürüklediler. Siz de aynı yoldasınız. Bakın size önerim, elbette ülkemizi savunacağız. Savunması için gerekli teknolojilerin geliştirilmesi lazım. Ama en büyük savunma nedir biliyor musunuz? Barıştır, barış.
Barışçı politikalardır. Bu yüzden bu kadar savaşçı politikalara, silahlara yatırım yapmanızı önermiyorum Sayın Başkan, Bakan. Bu yapmamız gereken hükümetiniz olarak mutlaka barışçı politikalara dönmeniz. Eğer komşularımızla barışımızı sağlarsak, Suriye ile, Irak'la, Ermenistan'la, Yunanistan'la sorunlarımızı çözersek bizim bu kadar silaha ihtiyacımız var mı? Ama siz her gün her şeyi çivi olarak görürseniz, kendinize çekiç olarak görürseniz her gün çekiç çivilemeye devam edersiniz. Komşularınızla tartışmaya devam edersiniz. O yüzden yapmamız gereken barışçı politikalara dönmek, daha az silah sanayi yatırım yapıp daha çok insan sağlığına, insan refahına hizmet eden ürünleri üretmemiz ve bunların Ar Ge'sine yatırım yapmamız gerekir Sayın Bakan. Son olarak da TOGG'a geleceğim Sayın Bakan. TOGG. Şimdi siz şu TOGG arabasını banttan indirdiniz. Tebrik ediyorum. Önemli. Peki Sayın Bakan, ya şu arabaya bakıyorum. Bu arabayı almaya benim gücüm yetmez. Ben şöyle bir baktığımda yalnızca görüyorum. Yani şu arabanın fiyatı herhalde, herhalde, herhalde yok, ben iki bin on bir model bir arabaya biniyorum Sayın Bakan. iki bin on bir model bir arabaya biniyorum. Şu Sayın Bakan, şu araba, şu araba bir milyon liradan aşağı çıkmayacak.
Değerli arkadaşlar, sükuneti sağlayalım rica ediyorum.
Bakın bu TOGG, bu TOGG iddiayla söylüyorum. Bir, ya bir müdahale edin, bir, bir, bir susun be arkadaşlar, rica ediyorum ya.
Bir, bir bitirsin lütfen Hatip, bitirsin.
Değerli arkadaşlar, Sayın Bakan bu TOGG değil mi? Banttan indi. Hani bantını mantını tartışmıyorum. Kimileri dedi ki bant var, yok, şu, bu hazır değil. Bakan şöyle söylüyor, böyle söylüyor. Buna tartışmıyorum. Diyeceğim şu, bu TOGG kaç para olacak Sayın Bakan? Ben baktığımda arabanın iç dizaynına, teknolojisine baktığımda bir milyon liranın altında olma şansı yok. O da en düşük modeli. Yani iki milyon liraya kadar çıkabilir. Muadillerine baktım çünkü. Şimdi bir milyon liraya bu arabayı Türkiye'de alabilecek kaç kişi var? Yüzde biri değerli arkadaşlar. Türkiye'nin yüzde biri bu arabaya ulaşabilir. Yüzde doksan dokuz ne yapar? Bakar. Yalnızca bakacak. Aynı yaptığınız köprüler gibi, otoyollar gibi. Köprülerden, otoyollardan zenginler geçiyor. İşte bu arabalara binebilenler geçiyor. Geri kalanlar bakıyor. Bak TOGG'un açılış, açılış töreninde de ne oldu biliyor musunuz? Siz oraya lüks arabalarla gittiniz. Siz hepiniz Mercedeslerle, Audi'lerle gittiniz. Oraya izlemeye gelenler neyle geldi biliyor musunuz? Neyle? Siz de Toyota ile gittiniz. Peki oraya gidenler neyle geldi? Belediye otobüsleriyle geldi. Yurttaşlarımız baktılar, baktılar, aa TOGG çıkmış. Ne güzel TOGG çıkmış. Sizi alkışladılar. Siz Mercedeslerinize binip döndünüz. Onlar belediye otobüslerine binip döndüler. Sayın Bakan, bu bir halk arabası mı? Bak bu bir halk arabası mı, patronların arabası mı? Bana onu söyleyin.
Bu yüzde birin arabası. Bak Almanya'da ilk Volkswagen çıktığında ne yaptılar biliyor musunuz? Almanya, Volkswagen ne demektir? Halkın arabası demektir değil mi? Volkswagen. O kaplumbağa halkın arabasıydı. Yani orta kesim alabiliyordu. İşçi alabiliyordu. Emekçi alabiliyordu. Şu ayar arabayı işçi emekçi alabilecek mi? Hayır, alamayacak. Bu arabayı yalnızca patronlar alacak. Geri kalanlar yalnızca izleyecek. İşte Sayın Bakan, sizin politikalarınız bundan ibaret. Patronlara çalışan bir ekonomik düzeniniz var. Geri kalanlarında bu arabayı, bu bitiriyorum.
Sayın Paylan, son cümlelerinizi alın.
Bu arabayı üretenler Sayın Bakan beş bin beş yüz liraya çalışacak değil mi? Asgari ücrete çalışacak, patronlar araba üretecek, o diğerleri de bakacak. Sayın Bakan, bu açıdan emekten ve doğadan yana düşürmeye sizi çağırıyorum. Bundan çok uzaksınız. Bunun imkansız olduğunu biliyorum. Siz patronlardan yanasınız. Sunumunuzda bir kere emek demediniz. Bir kere doğa demediniz. Siz patronlardan yana bir kişisiniz. Ama bir kere olsun vicdanınızın sızlamasını bekliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sanayide ölen binlerce sanayici emekçisi adına bir kere vicdanınızın sızlamasını bekliyorum. Emeği sömüren milyonlarca emekçi adına bir kere vicdanınızın sızlamasını bekliyorum.
Umarım ifade ettiniz bu fikirlerinizi. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar aynı şeyler söylüyorsunuz.
Ama bilmiyorum, o vicdan kalmış mıdır sizde?
Teşekkürler, sağ olun. Değerli arkadaşlar, şimdi İYİ Parti
Reklam olsun diye.
Ya onu biliyoruz.
grubundan Sayın Ayhan Altıntaş'a.
O reklam olsun diye.